Ev neresidir? Doğduğun yer mi? Büyüdüğün yer mi? Yoksa şu an yaşadığın ya da ayrıldığın bir yer mi? Ev sıcaklığını özlediğin, kendini rahat ve güvende hissettiğin yerdir. Bunun bilinciyle evinde hissetmen için çalıştık. Mesuliyetimizin farkındayız. Eğitim ömür boyu bizimle yaşayacak olan birikimlerin bütünüdür. Farkındayız. Söylediğimiz sözlerin, öğrettiklerimizin hep seninle olacağının farkındayız. İlimi, bilimi, milli ve manevi değerleri, İslam'ın özünü kavramış nesillerin mesuliyetini taşıdığımızın farkındayız. Biz seninle, sizlerle hep birlikte bir okuldan, bir yurttan çok daha fazlasıyız. Mezuniyet bir son değil, mezuniyet bir başlangıç. Hayat yeni başlıyor ve biz hep yanınızda olmaya devam ediyoruz.